Herkese merhaba. Trio Deniz'den ben Anıl Aycan. Daha önceki yayınlarda olduğu gibi yine çok ilgi çeken, çok çarpıcı bir tekneyle sizlerle beraberiz. Prestige X yetmiş geçen sene Tuzla Fuarı'nda Türkiye tanıtımı yapıldıktan sonra tekrardan YouTube kanalında sizlerle beraber olacak. Prestige X yetmişin teknecilik dünyasına, teknecilik dizayn tarafına kattığı birçok yenilikten bahsedeceğiz. Çok farklı, çok dinamik bir yapısı olan ve daha önce hiç denenmemiş bir tasarıma sahip. Prestige X yetmiş teknesi yirmi bir seksen üç uzunluğunda, beş otuz dört genişliğinde, dört bin litrelik yakıt kapasitesine sahip ve yedi yüz altmış litrelik de temiz su kapasitesine sahip. En dikkat çekici yanlarından bir tanesi ise teknenin yan yürüme yollarının bulunmaması. Yan yürüme yollarının olmayışı teknedeki sirkülasyonu ve gezme ergonomisinin kolaylığını engelleyen bir unsur değil. Çünkü Prestige ailesi bu yenilikçi tasarımla beraber yan yürüme yollarını tamamen flybridge'e taşımış durumda. Yani teknenin kokpit tarafından baş tarafına hızlıca geçmek istediğiniz zaman da çok rahatlıkla flybridge'e çıkıp teknenin baş tarafına doğru inebiliyorsunuz. Tekneye yandan bakacak olursanız eğer teknenin baş tarafta negatif açılı bir cama sahip olduğunu göreceksiniz. Bu negatif açılı cam sayesinde teknenin içerisine çok daha fazla bir alan ve hacim vererek aynı zamanda da dışarıda da daha önce romorkörlerde ya da savaş gemilerinde gördüğümüz agresifliği, dizaynı, dinamizmi bu tekneyle beraber X yetmişte ilk defa göreceksiniz. Teknenin dıştan görünüşü oldukça agresif, gerçekten çok farklı bir dizayna sahip.
Prestige X yetmişin kokpit bölümündense dikkat çeken özelliklerden biri tekne dizaynına çok farklı bir anlayış getirmesi. Prestige X yetmiş bu teknede tekne sahibi vakit geçirirken hiçbir şekilde teknenin içinde değil, daha fazla dışarıda vakit geçirsin ve dışarıdaki güzellikleri hiçbir zaman kaybetsin istememesi mantığında bu tekne dizayn edilmiş durumda. Teknenin arka tarafında oturduğunuz zaman teknenin içine doğru hiçbir bakış açınız zaten yok. Kokpit tarafının hemen sancak bölümüne yerleştirilmiş olan kuzine sayesinde içeriye gidip gelip servis yapma imkanını zorlaştırmadan direkt sancak tarafa yerleştirilmiş olan kuzineden bütün imkanlarınızı sağlayabilirsiniz. Arka tarafta bulunan iki kişilik güneşlenme alanı ise yine flybridge ve baş taraftaki güneşlenme alanının yanında sizlere güneşin, denizin keyfini çıkarmanız için ekstra imkan sağlayacak. Bunun yanında aynı zamanda kokpit tarafının hemen aşağısında bir beach club dediğimiz özel bir alan söz konusu. Platformun hemen üzerine kurulmuş olan bu alanı açtığınız zaman teknenin arkasına oturup yine denizin ve yeşilin keyfini çıkartabilirsiniz. Teknenin arka tarafında bulunan platformun maksimum taşıma kapasitesi altı yüz elli kilogram olup üretici fabrika Prestige'in tavsiye ettiği tender bot ise Williams üç doksan beş Jet modeli. Teknenin flybridge'i yine teknenin yaşam alanlarında olduğu gibi serbest mobilya düzeninde donatılmış. Yani evde ne tarz bir mobilya kullanılıyorsa yine teknenin üzerinde de Prestige'in bu tekne tasarımındaki anlayışı gereği kendinizi evinizde hissedeceğiniz çok farklı bir e, dizayn ve dinamizmle tasarlanmış bir tekne. Flybridge'in arka tarafında iki kişilik bir güneşlenme yatağı sizlerin olacak. Bu güneşlenme yatağını kaldırıp dilerseniz bu bölüme istediğiniz bir oturma düzenini ya da çok farklı dizaynlara sahip olabilirsiniz. Flybridge'deki alan kullanımı gerçekten muazzam. Çok çok büyük bir flybridge söz konusu bu teknede. Yemek masasının hemen yan tarafında servis imkanınızı kolaylaştıran ve aynı zamanda yemek yapma zevkinizi çok daha farklı bir boyuta taşıyacak olan ekstra büyük yine bir kuzineniz sizlerin olacak.
Hardtop'un yine keyifli yanlarından bir tanesi teknenin hardtop'un açılabilir bir gölgeliğe sahip olması. Flybridge'in kontrol istasyonuna bakacak olursak teknenin iç tarafına yerleştirilmiş olan kontrol istasyonunun çok benzerini göreceksiniz. Buradaki tek farklılık Flybridge'deki ekranların ekstra büyük ve iki adet olması. Flybridge'in her iki yanındansa teknenin baş tarafına doğru inen yürüme yolları bulunuyor. Teknenin baş tarafındaysa yine ustalıkla çözülmüş bir ön güneşlenme yatağına sahip olacaksınız. Yine serbest mobilya düzeninde istediğiniz zaman katlanabilir bir yapıya sahip olarak oturma düzenine geçip istediğiniz zamansa yine yukarıdaki yani Flybridge'deki ve kokpit tarafından ayrı olarak güneşlenme alanına dönüştürülebilen bir alana sahip olacaksınız. Bugüne kadar yapılan bütün tekneler yüzde yetmiş iç yaşam alanı, yüzde otuz dış yaşam alanına sahipken Prestige X yetmiş ile beraber bu oran yüzde elli iç yaşam alanı ve yüzde elli dış yaşam alanına sahip oldu. Prestige otuz yıllık motoryat üretim tecrübesini Grup Beneteau firmasının altındaki altmış yıllık üretim tecrübesiyle birleştirerek dünyaya ilk defa bu tarzda bir tekne dizaynıyla motoryat severlerle buluşturdu. yetmiş fit bir teknede dünyada ilk defa uygulanmış olan yan yürüme yollarının olmadığı bu modelde sanki kendinizi doksan fit bir teknenin salonunda hissedeceğinize eminim. Yan yürüme yollarının olmayışı ve bu alanın teknenin salonuna katılması sayesinde teknede salonda full genişlik kullanıyorsunuz ve bu full genişlik neredeyse doksan fit bir teknenin salonuna eşit. Basamaksız bir geçiş e, tabii ki söz konusu. Sancak ve iskele tarafta ünlü Fransız marka Duvivier'in serbest mobilyaları bulunuyor. Yan taraftaki camlar tamamen aşağı inebilir. Tekne sahibi buradaki bu ferah alandan faydalanırken aynı zamanda çok akılcı çözümlerle de tekne içindeki sirkülasyonu kokpitten flybridge'e, flybridge'den de baş tarafa geçeceğiniz şekilde çok muazzam ince düşünülmüş detaylarla dizayn edilmiş bir tasarıma sahip.
Teknenin salonuna yine çok stratejik bir konuma yerleştirilmiş olan T V ünitesi salondaki bütün oturma grubuna hakim. Teknenin kuzinesi yine stratejik bir konumda. Yani kokpit, salon ve flybridge'e geçiş yeri. Açık mutfak olması sebebiyle de salon içindeki ferahlığı ve bütünlüğü korumuş oluyorsunuz. Teknenin salonla bütünleşik kuzineye sahip olması, yani herhangi bir paravanla kapatılmaması aynı zamanda teknedeki, salondaki aydınlığı ve ferahlığı kesmeyen çok farklı bir düzeyde bir ışıltıya sahip olmasını sağlıyor. Teknenin genel dizaynının kendinizi evinizde hissedeceğiniz özelliklere sahip olduğunu zaten söylemiştik. Şimdi aynısını da teknenin kuzinesinde görüyoruz. Çok büyük bir evye, elektrikli ocak, mikrodalga fırın, tam boy bir buzdolabı, bulaşık makinesi ve aslında en güzel yanı ise teknenin salonuyla bütünleşik bir yapıya sahip olması. Kontrol istasyonuna bakacak olursak bütün ihtiyaçlarınızı karşılayacak üç tane on altı inçlik Raymarine ekran burada sizleri karşılıyor. Joystick kontrol ünitesi, otopilot ve aynı zamanda bu boylardaki bir teknenin son zamanlardaki en popüler opsiyonlarından bir tanesi olan S K on sekiz Seakeeper Gyro Stabilizer bu teknede bulunuyor. Daha önce bu boy bir teknede teknenin orta tarafından kontrolünün olduğunu pek gördüğümü söyleyemem ve görüş açısı gerçekten muazzam. Sizlere tanıttığımız bu teknede dört kabin artı mürettebat kabini bulunuyor. Master kabin teknenin baş tarafına yerleştirilmiş durumda. Ve teknenin vasat bölümünde de bir tane tam genişliği kullanan V I P kabin, iki tane de çift kişilik yatak bulunuyor. Teknenin baş tarafına yerleştirilmiş olan, teknenin kullanıcısına özel private giriş, yani özel bir girişe sahip olan baş taraftaki master kabini teknenin motor bölümünden en uç noktaya yerleştirilmiş. Bu sayede seyirdeyken bile bu bölümdeyken aldığınız ses seviyesi gerçekten minimum seviyede. Tekne sahibinin kabin erişim yerleri diğer bütün kabinlerden daha farklı bir bölümde olduğu için tamamen izole olmuş bir alanda burada yaşamınızı çok rahat bir şekilde geçirebilirsiniz. Bordalara yerleştirilmiş olan geniş cam ve aynı zamanda da tavanda yer alan yine gün ışığını içeriye geçiren cam sayesinde kabinin içindeki ferahlık gerçekten had safhada.
Teknenin baş tarafına yerleştirilmiş bu izole alanda aynı zamanda ayrı bir duş ve tuvalet ve yine ayrı bir giyinme odası bulunuyor. Şimdi sırada teknenin sahibini kıskandıracak büyüklükteki tam genişliği kullanan V I P kabin ve diğer iki kabin var. Daha önce sizlere bildirdiğim üzere buradaki üç kabine iniş tamamen master kabinden bağımsız ve salonun sancak tarafında. İlk olarak V I P kabinden başlayalım. V I P kabine baktığımız zaman double iki kişilik bir yatak ve hemen yan tarafında da teknenin iskele tarafına yerleştirilmiş duş ve tuvalet bulunuyor. Teknedeki diğer misafirlere verilecek olan üçüncü ve dördüncü kabinlerdeyiz. üçüncü ve dördüncü kabinin ortak kullanımda bir tuvaleti bulunuyor. Yine koridorun en ileri konumuna yerleştirilmiş olan teknenin iskele tarafında bulunuyor bu tuvalet. Performans testini sizlere aktaracağımız şu anda izlediğiniz Prestige X yetmişte Volvo'nun iki adet I P S bin üç yüz elli motorları bulunuyor. Bu bin üç yüz elli motorlarla beraber maksimum süratimiz tahmin ediyorum ki yirmi yedi buçuk knot civarı olacak. Şu anda altı yüz devirdeyiz. altı yüz devirdeyken teknenin sürati yaklaşık olarak altı knot. altı knot'tayken iki makine toplamda on litre yakıt tüketiyor. Rüzgar neredeyse yok. Deniz çarşaf gibi. Gerçekten güzel bir hava var. Yazın da habercisi. Şimdi bir süratimizi arttıralım. bin devire geçeceğiz.
bin devirdeyiz. bin devirdeyken yakıt tüketimimiz toplamda otuz beş litre oldu. otuz beş litre yakıt tüketiyorken süratimiz dokuz knot. bin beş yüz devire çıkıyoruz şimdi. bin beş yüz devirdeyiz. bin beş yüz devirdeyken yakıt tüketimimiz saatte yüz yirmi yedi litre. Süratimiz ise yaklaşık on iki buçuk knot. Teknede gyro stabilizerlerimiz açık. Teknenin yan tarafından bakacak olursanız baş tarafta konumlandırılan negatif açılı cam agresif bir görüntü sergilerken yine seyirde de bu bölümde kullanmak teknenin her yerine hakim olmanızı sağlayacak. iki bin devirdeyken yakıt tüketimimiz toplamda iki yüz kırk yedi litre, süratimiz ise on sekiz nokta sekiz knot. Bu teknede mevcut olan teknolojik yenilikler gerçekten çok çok fazla. Akıllı ev sistemlerinin olduğunu söylemiştik. Otopilot var, joystick kontrol ünitesi var, kablosuz telsizleriniz mevcut. iki bin devrin bu tekne için teknenin sudan koptuğu sürat olduğunu söylemeliyim. Seyri gerçekten çok rahat, çok konforlu. Kullanıcıyı rahatsız edecek bir sürat değil. Biliyorsunuz yüksek süratli teknelerde denizin, dalganın, rüzgarın etkisi çok çok fazla olabiliyor. Bu tekne için bu süratin ekonomik seyir sürati olduğunu söylemeliyim. Yakıt tüketimimiz iki yüz kırk üç litre. Şimdi bu süratten sonra R P M geçişlerini birazcık daha detaylı bakacağız. iki bin iki yüze doğru geçelim. iki bin iki yüz devirdeyken yakıt tüketimimiz iki motor için toplamda iki yüz doksan litre. Süratimiz ise yirmi iki knot. Bir sonraki durağımız iki bin üç yüz devir.
iki bin dört yüz devire geçiyoruz. iki bin dört yüz devirdeyken yakıt tüketimimiz iki makine için toplamda üç yüz elli litre. Süratimiz ise yirmi beş nokta üç knot. Gerçekten çok güzel. Maksimum süratimiz yirmi yedi knot. Şu anda teknede full yakıt ve full su tankları dolu. Ve teknenin içinde yaklaşık olarak sekiz kişiyiz. Maksimum gördüğümüz R P M değeri ise iki bin dört yüz elli. Bu R P M değerinde tekne yirmi yedi knot sürat üretirken yakıt tüketimimiz iki makine için toplamda üç yüz doksan litre. Prestige X yetmiş tanıtımımızı burada noktalıyoruz. Anlatmaya doyamadığımız ve bir sürü özelliğini sizlere göstermeye çalıştığımız bu tekneyi şimdi son sürat Pendik Marina'ya doğru götürüp bağlayacağız ve ondan sonrasındaysa bir sonraki yayınlarda sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.